Bursa'da anlık durum bu şu anda. <laughs> Çok soğuk, ben eldivenlerimi alacağım, eldivenlerimi de tutacağım. Arkadaşlar karın taneleri küçüldü ama inşallah bana büyük bir tane gelir. Daha demin geldi, aşırı güzeldi, hemen yedim. <laughs> Arkadaşlar Bursa'nın ilkbaharının karı yağıyor, acayip güzel abi. Kar taneleri. Hadi gelin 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 lütfen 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 ama ya niye gelmiyorsunuz? Hadi gelin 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 elime gelin yiyeceğim. Asel sen ne yağıyor? Bak oradan ne yağıyor? Arkadaşlar az kalsın geliyor. Hadi gelin. Şöyle küçük tane de gelsin. Arkadaşlar martıları görüyor musunuz? Hangisi ben karlarımla oynayacağım. Arkadaşlar orada da kar var. Asel kar, Asel, Asel'in saçları kardan kız olmuş. Çok güzel. Yakalayamadım. Anneciğim bunları benim şey babamın parmaklarım kıpkırmızı oldu ve çok üşüdüm. <laughs> Ve Bursa'mızın karı bitti. Bu kadarmış beş on dakika ama küçüldü. Küçük küçük geldi. Şuradaki kam kamyon mu? Arabanın üstündeki karları görüyor musunuz? Tam onları alasım geldi. Anneme fırlattım. Bilmiyorum onları. Karlar yavaşladı. Ay bir tanesi şey. Karın üstüne nefis köfteli anne çorbası gider. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da benim Tom Jerry'm var. Yemek yerken de Tom Jerry'mi izleyeceğim. Gel ekmek de doğrayalım senin için. Arkadaşlar bir de size Tom Jerry'de bir şey göstereceğim. On çok rastgele geldi. Burası da çorba içiyoruz. Tom Jerry'de de şey çorba içiyorlar. Şans oldu.
Hmm. Hmm. Ağzım yandı. Arkadaşlar köftenin tadı sulu köftedeki köfte gibi zaten aynı. Hmm, nefis. Anneciğim ellerine sağlık. Arkadaşlar nefis nefis. Hmm. Biraz komik oldu açmam. Şimdi yaptığım çam ağacını göstereceğim. Altı cüce gibi oldu. Arkadaşlar çam ağacımın altı cüce gibi oldu şu alt yaprakları. Şimdi onu da yiyelim. Böyle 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 böyle.
Bugün de canım sıkılmıştı. Resim günümüz geldi. Resim saatimiz de geldi. İyi, iyiye denk geldi. Başını boyadım, altlarını boyadım. Aselcim ne yapıyorsun? Onları mı düzenliyorsun? Gel yavrum. Ama bak çıkarma bak. Siliyorum bak. Başlar zaten bunları da o çıkardı. Şununla şunu bir de maviyi kırdı. Onunkini de çıkardı. Üç tane gitti. Bak Aselcim ay sarıyı da çıkardım. Dört tane oldu. Güneş yapsam. Güneş, güneş. Tamam. Evet. Sinirim bozma bak. Ama bak sinirimi bozdun. Ay tamam tamam sinirimi bozmadım. Güneşim çıplak kaldı. Dur niye ben yüz yapmıyorum? Siyah çim gel bakayım. Hayır bunu ben kullanacağım. Aldığım her şeyi almak zorunda değilsin. Tamam. Sen bu da beşinci mi? Her neyse ben kuru boyalarımla devam edeyim. Arkasına da <laughs> tamamen çizmişim. Bunu kullanmayacağım ben. Oh iyi oldu. <laughs> Aslında iyi olmadı. Neyse hangi? Kahverengimi alayım. Ya bunlar kuru boyalar daha iyiydi. Niye ben onları inat ediyorum almak için? Şimdi onu beyazda kırarım.